Evet, hepiniz hoş geldiniz. Lig bitti. Galatasaray Başakşehir'i 2-0 yenerek dün ligi tamamladı. 11 puan farkla ekranda da görüldüğü gibi şampiyon oldu. Dün ligin son maçıydı. Biraz üstünkörü ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle Muslera ve Mertens'in vedası Galatasaray açısından önemli iki kayıp ama aynı zamanda olması gereken iki ayrılık. Güzel bir veda şekli, iyi bir şampiyonluk kutlaması en azından bir öncekini telafi eder nitelikte taraftarla ilgili olan kısmını. Galatasaray'ın bağlarının kuvvetli olduğu, dünyanın çeşitli yerlerine giden iki tane önemli figür oldu. Aynı zamanda Muslera ve Mertens. Bu açıdan bakmak lazım. Zaten sportif olarak alabileceğinin maksimumunu aldın. Bunun yanında ligin son maçıydı. Belki başka oyunculara da şans verilebilirdi. Yani U19'un mesela gol kralı Çağrı Balta en azından yedek kulübesinde oturabilirdi. Ne bileyim Berat Luş olabilirdi. Ya da Muslera çıkarken Günay değil de bir sonraki kaleci oyuna alınabilirdi. Yani bu tarz şeyler yapılabilirdi. Neden yapılmadığını bilmiyorum. Son maçta bir performans değerlendirmesi, hani önümüzdeki sezona dair bir şeyler varsa o da Yusuf Demir'in asla ve katiyen olmadığı. Ahmet Kutucu'nun keza yani Galatasaray'ın geleceğinde ne bileyim pek öyle ümit vadeden hareketleri yoktu sahada, topla topsuz. Bu oyunculardan ben çok ümitli değilim. Yani Yusuf Demir'in potansiyelini herkes bildiği için hani yapılan yatırımı makul görüyorum. Herkes o yatırımı yapardı. 6-7 milyon euroya Yusuf Demir'i alırsın. Olursa olur, olmazsa yani satarsın. Çok da büyük zarar etmezsin Yusuf Demir'den ama Ahmet Kutucu transferi gereksizdi. Galatasaray'ın dediğim gibi yerli futbolcu almasına, yerli futbolcuya para vermesine ben karşıyım. Bunu bin defa söyledim daha önce. Bunu altyapıdan geliştiriyor olman lazım. Yani Ahmet Kutucu yerine Berat Luş oynamış olsaydı Galatasaray'ın bir gol eksiği olurdu. Ha, o bir gol önemliydi. 1-0 maçı kazandırdı. Onun haricinde Ahmet Kutucu'dan pozitif anlamda herhangi bir şey görmedik. Ben görmedim en azından. Bana ümit veren, gelecek vadeden herhangi bir hareketi olmadı. Şimdi Galatasaray Fernando Muslera'nın sahibi olduğu Sportivo Bella Italia ile imzalanan protokol çerçevesinde falan filan Güney Amerika'da bir işbirliği, cartçurt bir şeyler konuşuluyor. Bunlar fasafiso tabii ki işe yaramayacak şeyler bunlar. Dostlar alışverişte görsün hesabı. O yüzden çok ciddiye alınacak bir şey değil. Şimdi ayrılıklardan bahsetmişken Sports Dijital'de Yağız Sabuncuoğlu yapmış haberi. Morata Galatasaray'dan ayrılmak istiyor. Bunu Ali Naci Küçük de söylemiş sanırım. Hani Yağız tek başına, Yağız Sabuncuoğlu tek başına bir referans değil ama Ali Naci Küçük de söylemiş. Bu yaşanan tatsızlıktan dolayı, işte o şampiyonluk günü yaşanan tatsızlıktan dolayı sanırım ara bir türlü düzelmemiş. Morata geldiğinde Galatasaray çok önemli bir karakter kazandı demiştim ama yani beni de biraz yanılttı açıkçası. Tabi bu kadar hassassanız işte çocuğunuz, aileniz konusunda veya Ne bileyim olaylar karşısında bu kadar hassas, bu kadar duygusal davranırsanız ve bu çekinik bir tavırsa sizinkisi, yani küsme, işte ne bileyim kızma değil de küsme daha çok böyle içine sinen bir yapınız varsa Türkiye'de çok da yaşama şansınız yok. Yani hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Yani psikolojiniz biraz daha sağlam olacak. En azından reaksiyonlarınız duygusal, ne bileyim yumuşak değil de daha sert, yani küsmek yerine kızmak şeklinde olmalı. Daha ofansif olmalı reaksiyonlarınız ki çözülebilsin. Böyle olduğu zaman çözülmüyor. Basit bir problem bence. Yani orada çok ciddiye alınacak bir şey yoktur. Çünkü bir sürü çocuk vardı orada, bir sürü futbolcunun çocuğu vardı. Ama takım içinde böyle ufak tefek şeyleri problem ediyorsa Morata, yani burada kalmaması da kendisi açısından en hayırlısı olur. Futbolcu olarak kalmasını isterim ama kafasında böyle soru işaretleri varsa da Galatasaray'ın biriyle uğraşacak vakti yok. Zaten kiralık, çok bağlayıcı bir sözleşme de yok. Alıcısı da mutlaka çıkacaktır Morata'nın. Uzatmadan vedalaşılabilir. Şimdi gelelim asıl mevzulara. Florya projesi ihalesinde işte Rams'ın teklifi 300 milyon dolar, peşinatta 25 milyon dolar, Nivak 560 milyon dolar, arsa sahibi gelir payı. Sanırım bunu ikiye bölüyoruz 560'ı. %50 pay dediği için 280 milyon dolar gibi bir şey ediyor. Bunun 50 milyon doları peşinat. Türkerler'de 586 milyon dolar da 293 milyon gibi bir şey ediyor. Peşinatı da 24,5 milyon dolar, 962 milyon TL. Yani burada net 300 milyon dolara ulaşan bir tek Rams var. O direkt Galatasaray'ın kazanacağı para 300 milyon dolar olarak vermiş. Tabii Galatasaray buralara nereden geldi? 500 milyon dolardan 400'e, 400'den 300'e kadar düştü bu kazanç. Bu tabii Galatasaray yönetimi açısından iyi bir durum değil. Dursun Özbek seçime mi gidecek, işte baskın seçimi yapacak falan filan diye konuşuluyordu. Bunları bildiği için Dursun Özbek seçime falan gitmemiştir. Yani bu iş kesinleşmeden gitmez demiştim zaten. Şu anda hiçbir yere gitmez. Hatta Dursun Özbek'in bence artık bir sonraki dönemde devam etmeyeceğinin de biraz göstergesi bu teklifler. Burada peşinatı 50 milyon dolar olan, yani Nivak'ın teklifine giderse Galatasaray 280 milyon dolarlık bir gelir elde edecek. Burada 50 milyon dolara niye gidecek? 30 milyon dolar zaten, 30 milyon dolar veya euro Galatasaray'ın zaten Bankalar Birliği borcu var. Onu ödeyip kalanı transferde kullanmak isteyecektir. Bunu bilmek için alim olmaya gerek yok ama bunu aylar öncesinden söyledim. Dursun Özbek'in planı budur. Buradan mesela 70 milyon dolar alınacaktı buradan. Alınamadı. O parayla doğrudan Bankalar Birliği kapatılacaktı ama başka yerden sermaye arttırımından 30 milyon toplayıp onunla kapattı mesela Bankalar Birliği'ni. Yarısını kapattı. Oradan anladık ki buradaki teklifler düşük. Nitekim ortaya da çıktı. Burada 50 milyon dolar peşinatı alıp bununla yazın transfer yapacaktır. Dursun Özbek son senesine giriyor. Belki de Mehmet Özbek'in de adı anılıyor. İşte Kemerburgaz'a Mehmet Özbek gelecek transferin başına vesaire. Belki de son senesinde içeride parası varsa bu paraları geri almak için biraz kasayı toplamaya çalışacaktır. Yani Mehmet Özbek'in gelmesi veya gelme dedikodusu bende İlk önce bunları uyandırdı. Bana kalırsa fikrimi daha önce de söyledim. Galatasaray bir şekilde Bankalar Birliği'ne kalan 30 milyon, 25 milyon neyse borcunu kapatmalı, dolar olan, euro olan borcu kapatıp bu arsayı biraz bekletmeli. Florya arazisine projeyi yapmamalı. Genel kurul yaptırmamalı. Bu tekliflerden sonra genel kurul bunu yaptırır mı yaptırmaz mı onu da zamanla göreceğiz ama bence yani herkes düşük olduğunu, en azından bu teklifin yeterli olmadığını söyleyen bir sürü insan çıkacaktır bu süre zarfında. Birilerine soracaktır, muhabirler de herhalde eşek değiller ya, en azından bir Erden Timur'u falan birkaç tane inşaatçıyı arayıp soracaklardır. Bunu biraz zaten bu tekliflerin böyle düşük olmasını biraz Galatasaray çağırdı. İşte şu kadar bekliyoruz, bu kadar bekliyoruz ama aynı zamanda da arsa ipotekli, bunu da söylüyor. Yani elimiz kolumuz bağlı. Bütün şeyini ortaya serersen, bütün kozlarını ortaya serersen işte insanlar da bu şekilde teklif yapar sana. Şimdi ben Dursun Özbek'i bunca zamanda hiç yan yana gelmediğim biri olarak tanıyabiliyorsam, Dursun Özbek'in kafasından geçeni biliyorsam insanlar da mesela Nivak'ın 50 milyon dolar peşinat vermesi bu teklifi kabul etmesi için onları 3 adım öne çıkarıyor mesela. Onlar biliyor ki Dursun Özbek bunun 25-30'unda Bankalar Birliği'ni kapatır, kalanıyla transfer yapar. Haklılar. Yani bence onu düşünüp ondan bu şekilde teklif verdiler. Rams ne yapmış? En yüksek teklifi vermiş. Net 300 milyon dolar. Muhtemelen diğerlerinin vereceği tekliften haberleri vardı. Ama peşinatı 25 milyon dolara indirmiş. Yani herkes kendince bir akıllılık yapmış. Peki benim Dursun Başkanım ne yapmış? Gece sanırım açıklanmış bu. Bedelli sermaye arttırımı, kulübün buradan 70-75 milyon euro gelmesi bekleniyor. Bunlar transfere harcanacak para bu yaz. Bu da şu anda kasada para olmadığını gösterir. Bunlar hep ek gelir beklentisi. Buradan gelecek paranın bir kısmıyla muhtemelen Bankalar Birliği borcu kapanacak. Öbür taraftan peşinatı işte 50 milyona giderlerse ki bence ona giderler. Onu da alıp işte transfer, kalan borçlar vesaire onlar kapatılacaktır. Yani Galatasaray ana işinden çok ne bileyim işte sporcu yetiştirmek, onu satmak, bonservis geliri veya işte merchandise, lisanslı ürün satışı, şunlar bunlar falan derken bütün bunların dışında gelir üretmeye çalışıyor sürekli. Bunun da sebebi iyi yönetilmemesi. İşte buralardan artık yani parayı en azından doğru harcarsan yarın öbür gün gelirin sabit olur. Belli başlı şeyleri yaparsın. Bu da senin mecburen altyapından oyuncu çıkarman, işte genç oyuncu alıp yatırım yapıp daha pahalıya satman, Barış Alper gibi, işte Kerem Aktürkoğlu gibi. Tabi bunları yok pahasına değil, Sacha Boey gibi bu tarz yatırımları yapabiliyor olman lazım ki böyle şeylerle uğraşmayasın. Şimdi Mehmet Özcan'ın haberi, Muslera'nın yerine şu an düşünülen en net aday Real Madrid kalecisi Andriy Lunin. Gönüllerde Alisson Becker var ama işte mali açıdan pek mümkün değil. Bugün bir haber çıktı işte Barcelona'nın yeni bir kaleci alacağı, Ter Stegen'i belki satabilirler düşüncesi varmış. Yani Ter Stegen çok çok önemli bir kaleci. Alisson da öyle. Lunin de öyle. Bence Real Madrid'de yedek olmasına rağmen oynadığı her zaman çok iyi bir kaleci performansı sergiledi.
Burada kaleciye bir bonservis verileceği kesin. Bence hazır veriliyorken adam akıllı para harcansın ve iyi bir kaleci alınsın ki sonra sonra tekrar tekrar yenileriyle uğraşırken işte bu sağ bek sol bek meselesi gibi birleşince bir dünya para oluyor. Damlaya damlaya ondan sonra göl oluyor. Boşu boşuna para harcamış oluyorsun. Burada paraya hiç acımamalı bence. Şimdi bu Buçilaba, bu şeyin Osimhen'in arkadaşı olan Nijeryalı gazeteci bu çocuk. İbrahim Hatipoğlu Galatasaray'dan ayrılıyor. Karar verildi. Yerine geçecek kişi kulüpte hali hazırda terfi eden biri. Önümüzdeki hafta bu konuda daha fazla bilgi vereceğim. Şimdi bunları yani Osimhen'in arkadaşından öğreniyoruz. Bunu Galatasaraylı muhabirlerin bundan haberi yok mu? Galatasaraylı yorumcuların yok mu? Veya bu adam nasıl bu kadar işin içinde bunları öğrenebiliyor? Bunu merak ediyorum. Bazı şeyler sağlıklı ilerlemiyor. Yani bu adamın ne gibi bir kaynağı olabilir Osimhen dışında? Dolayısıyla futbolcunun dışarı bir şeyler sızdırdığı imajı da bende uyanıyor yani. Fikri başka nereden alabilir ki böyle içeriden bilgi, yönetim bilgisini? Başkan bizzat kendisi söylemediyse. Bu çok sağlıklı değil bence bu. Yani bu kişinin bu kadar bilgiye ulaşabiliyor olması. Bir tane daha haberi var onun. Evet, o haberi de şu: Bernardo Silva'nın Galatasaray'a transfer haberleri yalan. Galatasaray'ın kendisiyle bir ilgisi yok ve hiçbir görüşme ya da teklif olmamıştır. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği 6 oyunculuk bir liste var. Ya bunlar çok net ifadeler. Bilmiyorum nerede yaptı bu açıklamayı, nereye yazdı ama çok net ifadeler. Böyle haber yalan işte 6 oyunculuk bir liste var falan filan. Doğrudan az önceki de yönetim bilgisiydi. Bu da doğrudan yönetim ya da teknik kadro yönetim ikisinin birlikte aldığı bir karar gibi. Onları biliyor yani. Bu olay biraz mide bulandırmaya başladı bende. Bu Osimhen'in dışarı bir şeyler sızdırdığını düşünüyorum ben. Da hoş değil. Ayrıca Bernardo Silva'ya teklif yapmadıysa Galatasaray, bu Galatasaray'ın eksikliğidir. Bu Galatasaray'ın ortamı iyi gözlemleyememesi, parayı nereye harcayacağını bilememesidir. Bernardo Silva boşa çıkıyorsa sen elinden geleni yapacaksın almak için. Olmazsa olmaz ama teklif yapılmaması ne diyeyim, akılsızlık. Alejandro Garnacho Galatasaray'a önerildi demiş Nevzat Dindar. Garnacho enteresan bir çocuk. Yani potansiyeline henüz ulaşmış değil. Çok iyi bir şey de çıkabilir ama son dönemki performansıyla da devam edebilir. Bilmiyorum. Belki bir de United'da sorun mu çıkarıyordu kulüp içinde? Hani karakter olarak da Galatasaray burada bir eleme yapıyor. Karakter olarak da oyuncuları analiz ederek alıyor son zamanlarda. O yüzden bir şey diyemem yani Amorim kendisinden bir anda vazgeçti. Hani bir sorunu var kulüpte belli ki. Bir bonservis beklentileri de vardır. O yüzden yani çok Galatasaray gibi durmuyor bence. Nevzat Dindar'ın haberi çok inandırıcı bir haber değil. Yani daha doğrusu olası bir haber değil, öyle söyleyeyim. Mesela bu da aynı, yani aynı adamın, bu Çilaba'nın yine Davinson Sanchez'in Galatasaray'da kalması için sözleşme uzatma görüşmeleri başladı. Tabii Yani geçen hafta menajeri İstanbul'daydı. Kendisi Galatasaray'da çok mutlu falan. Yani menajerinin geçen hafta İstanbul'a geldiğini nereden biliyorsun yani? Bu arada Davinson Sanchez'in Galatasaray'da kalması Galatasaray için müthiş bir olay. Yani canı top oynamak istediğinde Barcelona Real Madrid seviyesinde bir oyuncu. Hiç abartısız söylüyorum. Şu an Real Madrid'de oynar. Barcelona'da zaten oynar. 4 küsur milyon euro kazanıyor. Yani 5 ver, 6 ver, dursun. Kalacağım desin yeter ki burada mutlu olsun. Buraya bütün hani varını yoğunu versin. Para önemli değil. Ama tabii Galatasaray'ın bu maaş dengesini de iyi halletmesi lazım. İşte başarının en büyük külfeti maaşlardaki artışlar olur. Bunu geçmişte de yaşadı Galatasaray. Bir yerden sonra çok fazla maaş vermeye, asgari ücreti çok yukarı çekmeye başlıyorsun. Galatasaray'da böyle problemler olur. Burada Davinson Sanchez'e 6 verirken artık bundan sonra Davinson Sanchez'in yerine 1-1,5 milyona, maksimum 2 milyona oynayabilecek, yerine yetiştirebileceğim bir oyuncuya yatırım yapman lazım veya altyapıdan bir oyuncu getirmen lazım ki bu maaş dengesi olsun. Yani Davinson 6 alır, bunun yanındaki 5 alır, yedeği de 4 alırsa bu işin altından kalkamazsın. Bunun planlamasının doğru yapılması lazım. Keza Lucas Torreira için de mesela o da yüksek maaş alan bir oyuncu. Ama onun arkasında bekleyen ne bileyim Kerem Demirbay'dan Galatasaray'ın çıkması lazım o kontrattan. Daha düşük kontratlı yatırım, belki altyapıdan belki başka biri oraya doğru gitmesi lazım. Evet, bir de şu haber var. İlkay Gündoğan haberi. Galatasaray'da sürekli başka muhabirler de yapıyor bu haberi. İstanbul'da son görüşmede İlkay Galatasaray'da oynamak istediğini söyledi. İstediği maaş 10 milyon euro. İlkay konusuna daha önce değindim. 10 milyon euro olur, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon euro olur. Ben 7'den 8'den aşağı olacağını düşünmüyorum. 8 ile 10 bandı, 7 ile 10 bandı arasında olacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın aradığı profil İlkay Gündoğan mı? Galatasaray'ın ihtiyacı olan kişi İlkay Gündoğan mı? Ki İlkay Gündoğan Galatasaray ilişkisinde geçmişe bakınca İlkay'ın önünde iki tane fırsat vardı. İkisinde de Galatasaray'ı tercih etmedi. Bugün 35 yaşına gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Senelik 8-10 bağlayacaksın ve yani kaç yıllık minimum 2 senelik kontrat isteyecek. Ne gerek var abi? Çok mantıklı değil. Sara var, Torreira var, Lemina var. Bernardo Silva olur, 10 değil 15 var. Helal hoş olsun, 30 yaşında Bernardo Silva sana sınıf atlatır ama İlkay sana sınıf atlatır mı? Bence atlatmaz. Veya İlkay bu riski almaya değer mi? İlkay kazanacağını kazandı zaten. Her şeyi kazandı yani. İlkay yaşı da kemale ermiş. Türkiye'ye gelip tatil yapma derdinde bence. Ve Galatasaray fizik performansı, fizik kondisyonu önemli ölçüde kullanan bir takım. İlkay daha çok tekniğiyle öne çıkan. Mesela Bernardo Silva öyle değil. İşte ne bileyim Mertens bile vücudu yetmediği için ligin ikinci yarısında neredeyse hiç oynamadı. Şimdi sen 35 yaşında İlkay'a gel bakalım buralarda oyna. Evet, Premier Lig'den geliyor ama yani buranın idmanı, buranın rahatlığı salacaktır yani, bu çok normal. Bu transfer olayının, İlkay Gündoğan olayının Galatasaray için sakıncalı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Osimhen kararını Başakşehir maçından sonra bizimle paylaşacak demiş Maruf Güneş. Bu birkaç gün önce söylediği bir şey.
Bedelli sermaye arttırımı, Florya'dan gelen teklifler, Florya ihalesine gelen teklifler ve Osimhen'in hal ve tavırlarına bakınca bence Galatasaray'la Osimhen'in ayrıldığını ben düşünüyorum. Yani zaten birleşmesi çok zor. Hatta bunu daha önce şöyle söylemiştim. Hadi Osimhen dese ki beni alın, Galatasaray alamayabilir, alamazsa büyük rezillik olur diye. Biraz bence öyle de bir durum var. Yani bahsi geçen para zaten çok büyük bir para. Bunu yaz başında dediğim gibi bu transferi bitirmeye kalkarsan sana minimum 75 ile zaten bonservisi patlıyor. Öteki giderlerini de hesapladığın zaman maaş bilmem ne çok büyük bir yükümlülüğün altına giriyorsun. Bence bu iş olmaz. Olmaması da Galatasaray adına ekonomik anlamda daha sağlıklı olur. Keşke kalabilse. Ama Galatasaray'ın şu anda böyle bir transferi yönetecek gücü yok. Yani gücü yokmuş gibi duruyor. Çünkü bakıyorsun her yerden bir para arayışı, bir gelir yaratma çabası var. Osimhen'in parası hazır zannetmiyorum. O yüzden her ne kadar Galatasaray için büyük bir kayıp olsa da olmayacak şeyin üzerinden de yani çok fazla inat edip de kendini borca harca sokup iyice strese sokmanın bir anlamı yok. Vardır bir hayır diyeceksin, geçeceksin. Transfer bu yani, dünyada bir sürü oyuncu var. Galatasaray 75 milyon euro gibi bonservis seviyesine çıkabiliyorsa zaten Osimhen'den daha iyisini de alırsın bu arada. Yani yeter ki o parayı verecek kaynağı yarat. O para sende olsun. Bir de işte bu tarafından biraz daha geniş, biraz daha rahat bakmak lazım diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.